Sürpriz transfer yolda. Büyük Avrupa kulüplerinde forma giymiş 20 yaşındaki bir oyuncu yakında renklerimizi giymek üzere. Lugano'ya karşı alınan galibiyetin tüm detayları ve Avrupa Ligi'ndeki tüm rakiplerimiz bu videoda açıklanacak. Hemen abone olun ve bu hızlı transferin tüm detaylarını ilk öğrenen siz olun. Ayrıca Beşiktaş'ımızda neler olup bittiğini kaçırmayın. Beşiktaş'ımız şov yaptı ve UEFA Avrupa Ligi grup aşamasına kalmayı garantiledi. Ve bu sıradan bir galibiyet değildi. Tam anlamıyla bir katliamdı. Lugano'yu 5-1 yendik. Gecenin yıldızlarından bahsedelim mi? Gedson, Rafa Silva, Immobile ve hatta Salih Uçan sahneye çıktı. Ama en çok dikkat çeken şey takımın uyumu oldu. Sanki bu adamlar yıllardır birlikte oynuyorlarmış gibi. Teknik direktör Van Bronckhorst takımı izlemekten keyif alacağımız bir şekilde sahaya sürdü. Ofansif, yaratıcı ve en önemlisi etkili bir Beşiktaş izliyoruz. Rakibin top çıkarma çabasına yapılan pres, izlemesi gerçekten harika. Ve bu galibiyeti taraftardan bahsetmeden geçmek olmaz. Tanrım, o destek neydi öyle? Bir dakika bile susmadık. Lugano topu aldığında stadyumda kulakları sağır eden bir ıslık vardı. İşte bu Beşiktaş, arkadaşlar. Ama bazı bireysel yıldızlardan da bahsedelim. Rafa Silva ve Immobile bambaşka bir seviyede oynuyor. Portekizli oyuncu adeta başka bir gezegenden futbol oynuyor. Ve Immobile, İtalya'dan getirdiği golcülük unvanını fazlasıyla hak ediyor. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu performans hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu Beşiktaş Avrupa Ligi'nde ne kadar ileri gidebilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Ve Avrupa Ligi'nden bahsederken, 2024-2025 sezonu için kura çekimi az önce yapıldı. Tahmin edin ne oldu? Beşiktaş'ımız saygı duyulacak bir grupta. Kimlerle karşılaşacağımızı anlatayım. Frankfurt, Ajax, Maccabi Tel Aviv, Lyon, Malmö, Bodø Glimt, Athletic Bilbao ve Twente. Kolay mı? Ağırlığı olan takımlar var. Ama sakin olun, daha bitmedi. Maçlar 2024 Eylül'den 2025 Mayıs'a kadar devam edecek. 25 veya 26 Eylül'de başlıyoruz ve Tanrı'nın izniyle 21 Mayıs 2025'te finale kadar gideriz. Oraya varırsak ne kutlama olur hayal etsenize. Şimdi dikkat edin, maçların kesin saatleri henüz açıklanmadı. UEFA bu bilgiyi yarın, 31 Ağustos'ta duyuracak. O yüzden bizi takip edin, yarın daha fazla detayla geri geleceğiz. Yol kolay olmayacak arkadaşlar. Ajax ve Lyon gibi geleneksel takımlar var, Bodø Glimt gibi yükselen takımlar var ve Athletic Bilbao gibi zorlu rakipler var. Ama ne fark eder? Biz Beşiktaş'ız, kimseye korkmayız. Peki taraftarlar? Bu grup hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce en zor rakip kim olacak? Ve en önemlisi, Beşiktaş'ımızın bu Avrupa Ligi'nde nereye kadar gidebileceğini düşünüyorsunuz? Şimdi transferlerden bahsedelim çünkü transfer pazarı çok hareketli ve Beşiktaş tam gaz geliyor.
Taze haber, 20 yaşındaki İtalyan orta saha oyuncusu Cher Ndour, Paris Saint-Germain'de parlayan, buraya geliyor. Evet, doğru duydunuz. Ne çılgınlık ama, çocuk şu anda uçakta, İstanbul'a doğru uçuyor. Beşiktaş yönetimi, onun transferi görüşmek için geldiğini resmen açıkladı. Uçağı bu gece saat 20.55'te Sabiha Gökçen Havalimanı'na inecek. Ama bu adam kim diye soruyorsunuzdur, değil mi? Hemen anlatayım. Ndour, PSG'nin keşfettiği bir İtalyan mücevher, ancak geçen sezon Portekiz'in Braga takımına kiralanmıştı. Orada 11 maçta oynadı ve bir gol attı. Az gibi görünebilir ama bir düşünün. Çocuk sadece 20 yaşında ve bu seviyedeki kulüplerde oynamış. Ndour'un gelişi orta sahamız için bir dönüm noktası olabilir. Genç, büyük potansiyele sahip ve zaten Avrupa'nın üst düzey liglerinde deneyimi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu çocuğun bizim takımda oyun kurduğunu bir hayal etsenize. Şimdi asıl soru şu. Acaba bizim futbola hızlıca uyum sağlayabilecek mi? Dışarıdan gelen oyuncuların bazen tempoyu yakalaması zaman alabiliyor ama sizce Ndour ihtiyacımız olan o transfer mi? Peki arkadaşlar, bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Ndour eksik olan parça mı yoksa başka pozisyonların güçlendirilmesi mi gerekiyor? Yorumlarda görüşlerinizi bırakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Beşiktaş'ımızla ilgili tüm detayları kaçırmazsınız. Transfer dönemi ısınıyor ve hiçbir yeniliği kaçırmak istemezsiniz, değil mi? Sağ olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.